Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a ekip toplayıp hapishaneden kaçma oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde yarım kalan işimizi artık bitireceğiz ve hapishaneden kaçacağız. Bunun için tek yapmamız gereken kendimize sağlam bir ekip kurmak. Hapishaneden kaçma işlemlerine başlamadan önce sizlerden ufacık bir ricam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olmanız benim için çok önemli. Eğer videoları izlemekten keyif alıyorsanız bir saniyenizi ayırıp videoma like atıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Yapanlara şimdiden çok teşekkürler. Hadi şimdi hapishanemizden kaçalım. Mekanımıza geri döndük. Kaçma işlemleri bir an önce başlamalı.
Bence de yeterince kaldık zaten burada. Ben bu bölümde kaçıyorum arkadaşlar. Allah kurtarsın. Burayı seçtim.
Mekanımızı seçtik. Duvarları yıkın hemen. Yıksanıza, niye yıkmıyorsunuz? Galiba bug'a girdi oyun. Heh, şimdi yıkıldı. Hemen bir önceki bölümde ne yaptığımızı göstereyim ben bilmeyenlere. Burada kendimize dört adet tycoon kurduk. Ben videodan sonra da birazcık kastım. Ne yaptığımı göstereyim. Mesela buradaki bütün geliştirmeleri maxladım arkadaşlar. Burayı da, bunları da göstereyim. İçinizde kalmasın. Anlayacağınız hepsini maxladım. Bunların tabii ki de madenleri bitmiş, dolduralım. Ama asıl parayı arkadaşlar biz buradan kazanıyoruz. Zümrüt madenlerinden kazanıyoruz. Tabii ki de buradaki bilgisayarı da maxladım ben. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Bakın bunlar aslında gereksiz çünkü çok az para kazandırıyorlar. Altın madeni birazcık para kazandırıyor. Yani şunlara maden koymaya bile gerek yok. Buradaki her bir hediye bize anlık olarak dört bin dört yüz kalp kazandırıyor. beş tane hediyeyi bence birinin ağzına patlatalım. Biliyorsunuz yumruk almıştık. O yüzden hiç kimse hediyelerimizi reddedemiyordu. Zorla herkesi kendimize arkadaş yapıyorduk.
Aa köpecik al bakalım. Çat.
beş tane hediyeden yirmi iki bin kalp kazandık. Ama hapishaneden kaçmak için elli milyon kalbe ihtiyacımız var. İşimiz birazcık zor. Bunlar burada üretmeye devam ederken biz hemen bir yan bölgeyi açalım. Burada diamond var. Oo, bir milyonluk şey var burada. Vay vay vay. Arkadaşlarımızı kiralayalım. Gerçekten fazla para istiyor. Ben de birazcık para biriktirmiştim ama bunlar yetecek mi bilmiyorum. üç yüz seksen k sonuncuya yetmedi. yedi yüz k istiyor. Çok fazla para istiyor be burası. Acaba her bir diamond ne kadar para kazandıracak bize? dört bin dört yüz. Diğeriyle aynı. Sonuncu işçiyi almaya paramız yetmediği için mecburen biz çalışacağız burada. Bayağıdır hediye üretiyoruz. Şunları bir toplayalım ama toplamadan önce baktım bu iş böyle olmayacak. Ben hemen yarım saatlik iki x arkadaşlık bonusu alacağım. Evet, yetmiş beş Robux buna veriyorum. Bir önceki bölümde vermiştim. Umarım işimizi görür. Aldık vallahi. Şimdi hediyeleri toplayalım. yüz on altı tane bundan, yirmi dört tane bundan. Diğerlerini de toplayalım. Çok fazla para vermiyor ama olsun. yüz yirmi beş buradan, seksen altı tane daha geldi. bir seksen altı da burada var. dört yüz otuz dokuz tane hediye kimin ağzında patlatsak? Oo, bu keltoş yer bence bunları. Şak! bir nokta kırk altı milyon kalp aldık. Bayağı iyi. Şimdi hemen buradaki son işçimizi de kiralayalım ve elimizi eteğimizi bu işlerden çekelim. Şöyle bir sıkıntı var ki buranın depolaması çok düşük. Baksanıza üç tane depolamayı geliştirmemiz gerekiyor. Bas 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 bas, artık kaç tane basabiliyorsak çok pahalı. Stoğumuzu yirmi beşe çıkardık. Hemen şuradan stoğa ekleme yapalım. Zart zurt buranın depolamasıyla uğraşamayız çünkü. Galiba ekip arkadaşlarımızı gaza getirmek için güzel bir konuşma yapmamıza ihtiyaçları var. O zaman yapalım. Saygıdeğer kardeşlerim, ekip arkadaşlarım.
Dişinizi sıkın. Buradan kaçmamıza çok az kaldı. Eğer sizler olmasaydınız bunu asla başaramazdım. Şimdi birazcık daha sabredip gerekli parayı toplayıp buradan kaçmalıyız. Sevdikleriniz artık sizleri beklemekten yoruldu. O yüzden oyalanmayı bırakın ve daha fazla hediye üretin. İhtiyacımız olan tek şey buradaki parayı toplamak ve bu delikten kaçmak. Yeterince gaza getirici bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Sizler konuşmamı beğendiniz mi? Bence güzeldi. <laughs> Şovumuzda yaptığımıza göre maden taşımaya devam. Birazcık daha güçlendirme yapabilirim diye düşündüm. Mesela dört bin dört yüzdü, bastıktan sonra kaç olacak? beş bin iki yüz. Bir tane daha basayım ve bir tane daha basayım. Her bir diamond hediye yedi bin altı yüz arkadaşlık veriyormuş. Yine hediyeleri toplayıp birinin ağzına patlatabiliriz bence. Paraya ihtiyacımız var. Parayla yükseltme yapacağız. üç yüz altı tane paketimiz var. Şunun ensesine bir şaplak. bir nokta yirmi beş milyon, güzel, yeterli geliştirmeleri yapabiliriz. Diğer bölümü açsam mı açmasam mı bilmiyorum ya. Önce buraya mı geliştirsem? Çünkü diğer bölümü açtığım zaman tek başıma çalışacağım. Öyle de çok zor oluyor. İşçilerimizin hızını arttırmaya karar verdim birazcık. Şöyle hediye başına aldığımız kalbi de arttıralım. Çok para gidiyor ya, çok para gidiyor. beş yüz yetmiş k istiyor, şuna bakın. İşçilerin hızı önemlidir. Tüm para bir anda yok oldu.
Böyle olmaz. Gidip çalışanlarımızla konuşmamız lazım. Belki bir dertleri vardır. Morallerinin yükseltilmesi gerekiyor. İyi işte seni seçtim. Allah kurtarsın kardeşim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Neden buradasın? Ne yaptın?
Abi benim kalacak yerim yoktu. Yemek yiyecek param da yoktu. O yüzden kendimi zorla hapse attırdım. Ne güzel burada yemek veriyorlar. Kalacak sıcak yerim var, harika.
Ha dostum sen kafayı mı yedin, çıldırdın mı? Biz buradan kaçmaya çalışıyoruz, sen kendi isteğinle girmişsin. Tamam, konuşacak başka birini bulabilirim bence.
Anladığım kadarıyla ekip arkadaşlarımız da çok sağlam kafadan değiller.
Hey sen! Allah kurtarsın. Suçun neydi, niye buradasın?
Abicim benim karnım çok açtı. Marketten bir şeyler çalmak zorundaydım.
Ha hadi ama. Ufacık bir şey çaldığın için mi buradasın yani?
Evet abicim ya, hiç sorma.
Ee, ne çaldın peki?
üç kilo et, yedi litre süt, on dokuz tane ekmek, otuz tane bisküvi, seksen tane çikolata ve kasadaki bütün paraları.
Ufacık bir şey dediğim bu mu? Karnım aç diye markete girmişsin. Yedi ceddine yetecek kadar şeyi toplamışsın.
Sorma abi, yaptık bir hata.
Ha dostum, bunların akıllısı yok mu?
Gerçekten harika. İşte bize böyle insanlar lazım. Güzel hediyeler biriktirmişiz. Sağlam bir para alacağız buradan. iki milyon acaba alır mıyız? Olabilir. Bayağı bir güçlendirme yaptık. iki milyon alabiliriz bence. Deniyoruz. Şurada bir zombimsi bir şey var. Enseye şaplak. Tam tamına iki nokta sıfır beş milyon. Harika. Ben yine paramı geliştirmelere yatıracağım. En azından her bir tıklama beş yüz k isteyene kadar basmak istiyorum. Tam olarak amacım bu muydu? Buydu. Güzel. Şimdi birazcık para biriktirip diğer bölgeyi açabiliriz.
Ben birazcık insan şaplaklamaya gidiyorum. Çok eğlenceli.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like kefal. Sana kötü
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hediye üretimimiz tam gaz devam ediyor. Sizler de bu sırada bir saniyenizi ayırıp video like atarsanız bize çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Belki unutmuşsunuzdur diye hatırlatayım dedim.
Like atanlar adamdır.
Şimdi diğer bölgeye geçebiliriz bence.
Osmanlı tokadı geliyor. Hoppa.
iki nokta yetmiş bir milyon paramız var. Çok fazla bir şey yeteceğini düşünmüyorum aslında ama geliştirme yapmayacağım şu anda. Diğer bölgeye açacağım. Burada acaba hangi madenden ne üreteceğiz? Bu ne ki bu? Bu değişik bir şey. Ve ilk işçimiz beş yüz elli K'dan piyasaya çıkıyor. İkincisi sekiz yüz elli K. Üçüncüye zaten para yetmeyecek. Aa, bedava mı? Aa, bedava işçi verdi bize. Harika, çok iyi. Sonuncusu da bedava. Hiç böyle beklemiyordum. Hiç böyle beklemiyordum. Oyun bize kıyak geçti. Harika oldu bu. Hemen şuradan koyalım ve kaç para kazandıracak onu da merak ediyorum. Şuradan bir bakmak istiyorum. yirmi üç bin veriyor her bir hediye için. Ben bir tane de stok alacağım. Bu bayağı iyi oldu. Gerçekten bayağı iyi oldu. Artık hapishaneden kaçmaya çok yakınız. Her şeyi tamamladık sayılır. Artık birazcık daha gelişip para kasıp buradan kaçmamız gerekiyor. Ve baksanıza dümdüz oldu. Gerçekten çok garip. Biraz daha para topladık. Ben ufak ufak geliştirmeler de yaptım. Şimdi üç buçuk milyon anlık olarak paramız var. Ben bununla buradaki bilgisayarı fulllemek istiyorum. Tabii mümkünse hepsini eşit oranda dağıtmamız lazım. on üç bin veriyor. Bir tane bastık. Bir tane buna. Bir tane buna ve para bitti mi? Bitti. Çok fazla para istiyor gerçekten. Şu bilgisayara baktığımız zaman altı yüz otuz K yapılacak hiçbir şey yok. üç buçuk milyon para bu şekilde çarçur oldu işte. iki x kalp bonusumuz da yedi dakika içinde bitiyor. Ondan sonra ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bayağı bir uğraştıracak anlaşılan.
Olsun be, uğraştırması da güzel. Biliyor musun Oğuz? Burayı aslında evim gibi hissediyorum. Buradan ayrılacağım için içim buruk.
Saçmalama mavi, saçmalama. Duygusallığa yer yok şu an, kaçacağız buradan.
Ha dostum orası öyle de. Ne bileyim işte be.
Biraz daha para topladık. Artık burayı fullleyebiliriz ve fullledik mi? Aynen. Bu tarafı da fulllemiş bulunuyoruz. Oranlar gördüğünüz gibi. Şimdi fulllememiz gereken tek bir yer kaldı. Bayağı bir zor olacak. Bonusumuzun bitmesine son iki dakika kalmış. Artık şu hediyeleri toplayıp son kez bonuslu bir şekilde birinin ağzına patlatmamız gerekiyor. Hatta şuradaki işe yaramayanları bile toplayacağım. Bunların verdiği para artık bizim çerez paramıza yetmiyor. Olsun, toplu bir patlatış yapmamız gerekiyor. Bu şanslı da tam olarak bu abla bence. Ablam al, altı nokta yirmi bir milyon aldık. Bu arada bayağı iyi para aldık. Yani hesaplayın, elli milyon ne kadar büyük bir para. Yapacağız ama yapacağız. Hiç sorun değil. Bu parayı yükseltmeye mi harcasak, ne yapsak ki onu da bilmiyorum ki ya. Ben depolamaya basacağım hepsini önce. Depolama önemli arkadaşlar. Birazcık da şuna basalım. bir buçuk milyon daha verdim. Hemen paramı bir milyona tamamlayıp en alttaki çalışma süresini de vereceğim bir tane. Ondan sonra zaten bekleyeceğiz. Yer misin genç adam? Teşekkürler, teşekkürler. Son güçlendirmemizi de yapalım. Ama ben bunu hangisine bassam ya? Ben yine kalbe basıyorum bu arada. Ben bunları ara ara güçlendiririm kafama göre ama siz de bir sonraki görüşmemiz muhtemelen elli milyon para biriktirdiğimizde olacak. Bakalım hapishaneden kaçınca neler oluyormuş. Arkadaşlar şu an bayağıdır ben iş yapıyorum burada ve gördüğünüz gibi üç yüz seksen dört tane, üç yüz seksen beş tane bundan, beş yüz seksen bir tane de bundan biriktirmişiz. Diğer tarafta olanların çok bir önemi yok. Ve ben bunları teslim etmeden önce şuradan iki x arkadaşlık bonusu alacağım. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Bakalım bu kadar hediye bize ne kadar para kazandıracak. elli milyon o kadar büyük paraymış ki yani. Siz de abi helal olsun deyip like atmadıysanız yani ayıp ediyorsunuz. Koyduk yetmiş üç milyon. Evet güzel. Fazla fazla kasmış ama dediğim gibi iki x bonusumuz olduğu için bu kadar para aldık. Yoksa yani işimiz zordu. Evet Mavi, hazır mısın? Buradan kurtuluyoruz.
Aa dostum bilemedim. Burada adeta kendi krallığımı inşa etmiştim. Şuna bak. Bir sürü arkadaşımız bizimle beraber çalışıyor burada. Sanki sanki burada iyiydim ben.
Mavi hayır, dışarı gitmemiz gerekiyor. Senin bulunman gereken yer hapishane değil.
Ama dostum ne bileyim. Daha önce hiç bu kadar ihtişamlı bir hayatım olmamıştı. Şuna bak, adeta patronum. Ve burada bir sürü güzel arkadaşlıklar kurdum.
Mavi bence bunu artık yapmalıyız.
Aa dostum, öyle mi dersin?
Evet arkadaşlar, hazırsanız kaçışa gidiyoruz. elli milyon parayı verdik. Ne oluyormuş? Evet, biri bizi karşıladı. Roblox T V diyor. Sen çok arkadaş canlısı birisin diyor. Evet artık buradan kaçabiliriz diyor ve kaçtık mı? Ne oldu şimdi bakalım. Ve buraya geldik. Aa, çıkışı bul diyor. Bununla konuşmaya geçelim. Çıkmanın bir yolunu bul diyor buradan. Oo bu ne? Baya karışık burası. Nereden gideceğiz ki? Acaba diğer taraftan mı gidecektik bilmiyorum. Tamam, buradan şansımızı deneyelim. Aşağıya doğru gitmeyi seçtim ben. Vay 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 vay. Hiç böyle bir şey beklemiyordum oyundan. Devam ediyoruz. Sağ sol yukarı yukarıya doğru gidelim. Gerçekten değişik yerlerdeyiz. Umarım yakalanmayız. Düzlüğe geldik tekrardan. Mesela buradan yandan başka bir yere de gidebiliyoruz. Oyun o kadar karışık ki. Bu oyunda eğilmek yok mu? Her neyse bu taraftan devam edeceğiz mecburi olarak. Aşağı mı yukarı mı gideceğiz? Onu anlamaya çalışıyorum iki saattir. Onu anlayamadım. Aa bir şey aldım buradan. Bunu kesin bir yerde kullanacağız. Devam edelim. Aa başladığımız yere geri geldik. Nasıl ya? Yanlış yere mi gitmişiz? Tamam o zaman buradan gitmeye devam etsek. Benim şimdi beynim yandı. Az önceki yere bir geri gidelim. Bu elimizdeki levye ile ne yapabiliriz? Burada bir şeyler yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şurada falan bulacağız bulacağız. Bir yolunu bulacağız. Burada böyle bir aralık gördüm. Şuna düşünce ölüyor muyuz? Yok, sıkıntı değil. Aha. Ama oyunda eğilmek yok. Bu ne? Başlangıca mı atıyor bizi? Hay Allah'ım ya Rabbim, yine geldik buraya ya. Aa bu burası tamam. Evet tamam, burayı bulduk. Az kaldı, kırdık burayı da, geçiyoruz şimdi içinden. Anahtar aldık. Bu anahtarla nereye açacağız? Burayı açmayacağımız kesin. Bir de şimdi anahtarla açabileceğimiz bir kapı bulmamız gerekiyor. Sol taraftan gitmeye karar verdim. Burada değişik bir yer daha buldum. Galiba doğru yoldayız. Yani öyle umuyorum. Aha kapı, çıkış kapısı. Burayı da açalım. Evet çıkıyor muyuz? Çıkıyor muyuz? Çıktık galiba. Özgür müyüz artık? Hayır. Nasıl ya? Hayır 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 hayır, yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aa, şimdi Tycoon'a geri dön diyor. Ne oldu ya? Buradan geri gidebiliyor muyum ben? E ben nasıl çıkacağım buradan? Yukarıda bir tane kaçış yaptığımız söyleniyor. Bu rebirth gibi bir şey mi? Elde kalan parayla da şunları fulllemeye çalışalım. Zaten boşa gidecek. Her bir hediyeden yüz yirmi bin para alıyoruz bu arada. O para bile tamı tamına fulllemeye yetmedi. Şuna basınca ne oluyor sadece onu merak ettim ben. Rebirth at, her şeye baştan başla diyor. yüzde elli daha fazla para kazanırsın diyor. Her neyse biz amacımıza ulaştık ve oyunumuzu bitirdik. Ve Mavi'nin de istediği oldu. Hala burada yani.
<laughs> Pişman değilim.
Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.